Sevgili öğrencilerimiz, Test Okul'un Yakut serisi altıncı deneme sınavının çözümüne hoş geldiniz. Birinci sorumuzla başlayacağım. Birinci sorumuz, bir öğretmen yüzey gerilimi ve kılcallık olayını öğretmeyi amaçlamaktadır. Öğretmen bu amaçla hazırladığı ders planında örneklerinden hangilerini kullanabilir? Hatırlarsak yüzey gerilim demek yüzeyde elastik bir yapı oluşup ne yapmaması? Cismin batmamasıydı. Hatırlarsak suyun üzerine bir toplu iğne koyduğumuzda suyun üzerinde kalabilmesiydi. Tabi yüzey gerilimini etki eden faktörlerimiz vardı. Sıvının türü, sıcaklık, hatırlayın sabun ve deterjan. Hatta sabun ve deterjan koyduğumuzda yüzey gerilimi azalırdı. Sıcaklığı arttırdığımızda yüzey gerilimi azalırdı. Sıvının türü de biliyorsunuz yüzey gerilimini etki ederdi. Mesela civanın yüzey gerilimi daha yüksekti. Kılcallık dediğimiz olayda da hatırlarsanız ne yapmıştık? Boruda sıvının yükselmesiydi. Burada da iki faktör vardı. Adezyon büyük kohezyon veya kohezyon büyük adezyon şeklinde sıvının yükselmesine bakmıştık. Hatta günlük hayattan örnek verirsek biyolojide biliyorsunuz kökten alınan suyun ve minerallerin yapraklara kadar taşınması. Ya da peçeteyle biliyorsunuz masayı sildiğimizde peçetenin hemen ne yapması? Islanması kılcallığa birer örnekti. Peki şimdi hemen şıkları inceleyelim. Tam olarak su dolu bir çay bardağına birkaç toplu iğne tek tek dikkatli biçimde konulduğunda toplu iğnelerin batmaması. Evet, az önce söylediğimiz örnekle birebir aynı. Bu neye örnektir arkadaşlar? Yüzey gerilimine örnektir. O zaman buraya ne diyeceğiz? Yüzey gerilimi. Peki devam ediyoruz. Her iki ucu açık bir boru, gördüğünüz gibi cam boru su dolu bir kabın içine sokulduğunda suyun cam boruda bir miktar yükselmesi. Az önce söylediğim olay bu da nedir arkadaşlar? Kılcallık. Evet, biliyorsunuz buradaki cam borudaki yükselmesinde adezyon büyük kohezyon veya kohezyon büyük adezyonla olaylar değişiyordu. İsterseniz onu da şöyle bir hatırlatayım. Aklımızda bulunsun. Evet, ya içe doğru veya hatırlarsanız şöyle dışa doğru bir şekil ortaya çıkıyordu. Evet, burada fark ettiyseniz şöyle bir ters A harfini hatırlıyorduk. O yüzden de burada ne diyorduk arkadaşlar? Adezyon büyük kohezyon. Evet, adezyon kuvvetleri kohezyondan büyükse sıvımız ne yapıyordu? Bu şekilde yukarıya doğru yükseliyordu. Hatta buradaki şekli daha doğru çizelim. Çünkü şuradaki çizimimiz yanlış oldu. Burada biliyorsunuz arkadaşlar kohezyonda sıvının üstüne çıkamazdı. Altta kalırdı şöyle. Çünkü sıvı moleküllerin yükselmesi ne yapardı? Engel olurdu. Orada da gördüğünüz gibi aşağı doğru şöyle sıvının içerisinde şöyle bir şekil olmasını beklerdik. Burada da ne derdik? Kohezyon büyük adezyon derdik. Burada da yukarıya çıkamazdı. Adezyonda gördüğünüz gibi sıvının üstüne çıkmış olurdu. Bunu da hatırlatmış olayım. Peki üçüncü şıkka bakarsak civa dolu bir metre uzunluğundaki ince cam borunun açık ucu civa dolu kabın içerisine sokulduğunda kaptaki cam borudaki civa düzeyleri arasındaki yükseklik farkının yetmiş beş santimetre civa olması. Biliyorsunuz biz bunu Torricelli deneyinde atmıştı, anlatmıştık. Açık hava basıncını anlattığımız deneydi. Evet, burada biliyorsunuz açık havayı ispat etmiştik. Ne yapmıştık? Tüpü ters çevirmiştik. Yükseklik yetmiş beşte mesela şu an söylüyor. yetmiş beşe geldiğinde sıvının akmadığını görmüştük. Kapta ne vardı? Civa vardı. Ama bunun sebebi neydi?
Dışarıdan ne etkiyordu? P sıfır. Burada ne vardı arkadaşlar? Sıvı basıncı vardı. Hatırlayın. Burada sıvının yaptığı basınç açık havanın yaptığı basıncı ne yapacaktı? Dengeleyecekti. Ne demiştik? Sıvılar aynı noktadaki basınçlar birbirine eşit olacaktı. Hiç ilgisi yok. Peki. Yarısına kadar su dolu bir bardağa ağzına kağıt kapatılıp ters çevirdiğimizde suyun dökülmemesi yine bize açık havanın varlığını ispat eden bir deneyimizdi. Hatırlayalım. İçinde arkadaşlar suyumuz olsun ve kağıdı ne yaptık? Koyduk ve kağıdımızı ne yapmadığını görüyoruz? Düşmediğini görüyoruz. Niye? Şimdi biliyoruz ki burada aşağı doğru sıvının yaptığı bir basınç var ama gözle görmesek de dışarıda ne vardı? Açık havanın yaptığı basınç vardı. Zaten açık havanın yaptığı basınç sıvının yaptığı basınçtan büyük olduğu için düşmüyordu. Bunun da hiç ilgisi yok. O yüzden de birinci örneğimizin cevabı A şıkkı olacaktır. Güzel bir hatırlatma yaptığımı düşünüyorum. Lütfen bunlara ne yapalım? Dikkat edelim. Hemen yanında üçüncü örneğimiz var. Direkt bunu da çözelim. Üçüncü sorumuzda diyor ki arkadaşlar tamamen yalıtılmış K L kaplarına yirmi santigrat derece sudan sırasıyla bir litre ve iki litre konulup özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılıyor. İsterseniz hemen kaplarımızı çizelim. Evet, K kabımız, L kabımız. K kabımızdaki sıvımızın bir litre. Burası bir litre. Buranın da iki litre olduğu bize verilmiş arkadaşlar. Fark ettiyseniz altına koyduğumuz ocakların her ikisinde de özdeş ve eşit süre ısıtıldığını biliyoruz. Bunun kelime anlamı neydi bir hatırlayalım isterseniz. Şurası özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılmak demek. Verilen ısı aynı demektir. Lütfen bunu unutmayalım. Yani biz burada Q kadar ısı veriyorsak burada da Q kadar ısı veriyoruz. Peki ısıtma işleminin sonrası ile ilgili hangileri doğrudur? Meşhur formülümüz Q eşittir biliyorsunuz M C delta T'dir. Peki şıkları hemen geçip inceleyelim. K kabındaki suyun sıcaklığı L kabındaki suyun sıcaklığından fazladır. Şimdi biliyorsunuz verilen ısı aynı. Q'nun aynı olduğunu biliyoruz. Her ikisinde de su var. Su demek biliyorsunuz ki arkadaşlar C bizim için öz ısıydı. Bir hatırlayalım isterseniz. Öz ısı nasıl bir özelliktir? Ayırt edici bir özelliktir. E bunun da aynı olduğunu biliyoruz. O zaman fark ettiysek kütleyle sıcaklık değişimi ters orantılıdır. Yani kütlesi az olan sıcaklığı daha çok artacaktır. O zaman K kabındaki suyun sıcaklığı L kabındaki suyun sıcaklığından fazladır. Gördüğünüz gibi üçte bir doğru olacaktır. Peki iki. K kabındaki suyun ısısı L kabındaki suyun ısısından fazladır. Bu yanlıştır. Zaten her ikisine verdiğimiz ısının ne yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Aynı olduğunu görüyoruz. Bir de şunu da unutmayalım. Isı ve sıcaklığı tekrar ederken hep söylemiştik. Tek başına bir kapta mesela işte bir litre suyunuz var ve sıcaklığı burada yirmi santigrat derece olduğunu söyledi. Biz şu andaki bu kaptaki suyun ısısı için yorum yapamayız. Bunu da unutmayın. Burada yorumumuz yok. Isının tanımı çünkü neydi? Sıcaklık farkından dolayı transfer edilen enerji demektir. Yani duran bir kaptaki sıvının ısısı hakkında fikrimiz yok. Bunu da unutmayalım. Yani sıcaklığını bilebiliriz. Sıcaklığı nedir? yirmi santigrat derecedir. Çünkü neyle ölçeriz bunu da? Termometre ile ölçeriz. Lütfen bunu da unutmayalım.
Kaplardaki sular karıştırıldığında K kabındaki sudan L kabındaki suya ısı geçişi olur. Evet, ısı alışverişini hatırlayalım. Sıcak olandan soğuk olana doğru ısı alışverişi yapılır. Peki az önce söylemiştik, K kabındaki suyun sıcaklığı L'den daha büyüktür. O zaman demek ki arkadaşlar K kabından L kabına ısı akışı olacaktır. Üçüncü sorumuzun cevabı D şıkkı olacaktır. Hemen diğer örneğimize geçiş yapalım. Diğer sorularımız da gayet güzel. Hemen ikinci ve dördüncü sorumuzu çözelim. İkinci örneğimiz madde sorusu. X cismi K L M sıvılarının kütle hacim değerleri verilmiş olup X cismi taşma düzeyine kadar K L M sıvıları dolu kaplara ayrı ayrı bırakıldığında taşan sıvıların kütleleri arasındaki ilişki nedir? Evet, bir kaldırma kuvvetiyle madde sorusu. Önce biliyorsunuz cisimlerin öz kütlesini bulmamız lazım. Meşhur formülümüz neydi? D eşittir M bölü V. Evet, bunu lütfen unutmayalım. Biliyorsunuz D ne demekti bizim için arkadaşlar burada? Öz kütle. Öz kütle eşittir neydi bizim için? Kütle bölü ne demiştik arkadaşlar? Hacim. O zaman ne yapıyoruz? Şimdi X'in öz kütlesini buluyoruz. X'in öz kütlesi biliyorsunuz yüz elli bölü yüzden bir buçuk yapacaktır. Evet, K'nın öz kütlesi gördüğünüz gibi arkadaşlar beş yüz bölü beşten bir olacaktır. L'nin öz kütlesi de bin bölü gördüğünüz gibi beş yüzden iki olacaktır. M'nin öz kütlesi de yedi yüz elli beş yüzden biliyorsunuz orada sadeleştirmeleri yaparsak üç, burası iki olacaktır. üç bölü iki o da bir buçuk olacaktır. O zaman üç tane hemen kap çizelim isterseniz. üç tane ağzına kadar dolu kap çiziyorum. Birinci kaptaki fark ettiyseniz K sıvısının bir olduğunu biliyorum. L sıvısının iki olduğunu biliyorum. Üçüncü kaptaki fark ettiyseniz M sıvısının da bir buçuk olduğunu görüyorum. Evet, buradan ne yapıyorum? Sıvıları gördüğünüz gibi ağzına kadar dolu olduğu için taşma kabı çiziyorum. Ve X ismini şu anda sıvıya bırakıyorum. Evet, beraberce X ismini bırakalım. X isminin öz kütlesinin ne kadar olduğunu gördük? bir buçuk. Şimdi arkadaşlar bir buçuk olduğu için cisim kesinlikle burada batacaktır. X ismi şu an battı. iki olduğu için ne yapacaktır? Yüzecektir. Bir kısmı sıvıda, bir kısmı arkadaşlar batacak şekilde yüzecektir. Gördüğünüz gibi bir buçukta da X cismi ne yapacaktır? Askıda kalacaktır. Evet, söylediğimiz bir şey vardı. Cismin öz kütlesi sıvıya eşitse askıda kalır. Cismin öz kütlesi sıvıdan küçükse yüzer. Cismin öz kütlesi sıvıdan büyükse batar. Peki burada bir pratik söylemiştik. Taşan sıvı veya yeri değişen sıvı F K kadardı. F K demek bizim için biliyorsunuz V batan çarpı D sıvıydı. Peki bunun kelime anlamı biliyorsunuz ki F K. F K'nın anlamı yeri değişen sıvıdır. Peki bir cisim yüzüyorsa kendi ağırlığı kadar sıvı taşırdı. Bir cisim askıda kalıyorsa yine kendi ağırlığı kadar sıvı taşırdı. Bunun ispatlarını zaten söylemiştik. O zaman buradaki L'den taşan sıvının kütlesiyle M'den taşan sıvının kütlesi birbirine eşittir. Ama biliyorsunuz bir cisim batarsa kendi hacmi kadar sıvı taşıyacaktır. Hacim kütleden biliyorsunuz daha küçüktür. O yüzden de demek ki L ile M'nin kütlesi gördüğünüz gibi K'dan taşan sıvının kütlesinden daha büyük olacaktır. O yüzden de burada da cevabımız L eşittir M büyüktür K olacaktır. C şıkkı olacak.
Evet, güzel bir örnekti. Umarım hatırlamışsınızdır. Ama bunun ispatını merak eden arkadaşlarım varsa bunu da yapabiliriz. Bunlar da çok basit sayılar vererek görülebilir. Örnek vereyim şimdi burada X'in öz kütlesini otuz verelim daha iyi anlamanız için. Ya da evet otuz verebilirim, çok kolay. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar taşan sıvıyı bulurken şöyle yaparız. Onu da ispat edelim. Soru işareti kalmasın arkadaşlar da. Ve batan çarpı D sıvı diyeceğiz. Tamam, battığı için otuz battı. Kimden geliyor gördüğünüz gibi? bir buçuktan bir buçuk demek üç bölü ikidir. Sadeleştirirsem arkadaşlar burası ne yapacaktır? on beş. Taşan sıvının kütlesi kırk beş gram olacaktır. Peki. İkinciye bakarsak biliyorsunuz ki yüzecekti. Ne yapacaktı? Öz kütlemiz iki. Belli bir oranda batmasını bekliyoruz. İsterseniz önce batan kısmı bulabiliriz. Cismin kütlesi değişmez. İstersen cismin kütlesinin de buradan kaç olduğunu görüyorsunuz. Aslında taşan kadardır. Yani kırk beş kadardır. O zaman iki olduğunu düşünüyorsak burada da yirmi iki buçukluk bir kısmının batmasını bekleriz. Aslında böyle bir şey ortaya çıkar. yirmi iki buçuk çarpı iki derseniz yine kırk beş olacaktır. Bu da sağlaması olacaktır. Fark eden bir şey olmadı gördüğünüz gibi. Peki dördüncü örneğimize geldik. Dördüncü örneğimiz bir yarış otomobili çembersel bir pistte hareket etmektedir. Bir tam tur döndüğünde bu otomobilin hangileri sıfır olur diyor. Bir. Yer değiştirme. Evet doğru. Niye? Bir tam tur attığımızda biz biliyoruz ki arkadaşlar K noktasından başlayan otomobil tekrardan gördüğünüz gibi K'ya geldi. Yer değiştirmenin anlamı biliyorsunuz bizim için en kısa mesafeydi. Son konum eksi ilk konum demektir. Başladığımız yere tekrar dönüyorsak yer değiştirmemiz sıfırdır. Ortalama sürat, ortalama sürat formülümüzü hatırlayalım. X bölü T'ydi. Yani alınan yol bölü zamandı. Hatta nasıl bir ifadeydi biliyorsunuz? Skaler bir ifadeydi. E biliyorsunuz çevresi kadar yol aldı. Yani iki pi r kadar yol aldı. Bölü geçen süre. O zaman bunun sıfır olma ihtimali yok. Ortalama hız formülümüzü hatırlayalım. Ortalama hız bizim için vektöreldi. O da biliyorsunuz ki delta x bölü delta t'ydi. Baktığımızda zaten delta x'in sıfır olduğunu biliyoruz. Yani biliyorsunuz sayı bölü, sıfır bölü sayı sıfır çıkacaktır. O zaman da ortalama hızın değeri de sıfır olacaktır. Burada sıfır olanlar gördüğünüz gibi yer değiştirmeyle ortalama hız olacaktır. Dördüncü sorumuzun cevabı E şıkkı olacak. Evet. Örnekler güzel. Buradaki sorular sınava paralel çıkabilme ihtimali çok çok yüksek. Güzel bir mıknatıs ve yansıma sorusu görüyorum. Hemen beraberce yapalım. Özdeş K L M çubuk mıknatısları yatay düzende sabitlenmiş olup bir pusula ve gördüğünüz gibi bu pusulaların manyetik etkisinin olduğu O noktasına yerleştirildiğinde pusula ibresinin şekildeki bir dengede kaldığı görülmüş. Evet, bu çubuk mıknatısların iki tanesi aynı anda sistemden çıkartıldığında pusula iğnesinin hareket etmiyor. Yani konumunun değişmediğini söylüyor bize. Buna göre aşağıdakilerden aşağıdakilerin hangisinde verilen çubuk mıknatıslar sistemden kesinlikle çıkartılmamıştır? Evet, güzel bir soru. İsterseniz mıknatıstaki bir manyetik alanın nasıl bulunduğunu bir hatırlayalım. Eğer bize bir noktadaki manyetik alan sorulursa noktayı N seçmenizi rica etmiştik. Niye? N'ini itecektir. Buradaki manyetik alan gördüğünüz gibi sağa doğru olacaktır. Peki mıknatıs etrafındaki manyetik alan nedir dersek onu da bir hatırlayalım. Manyetik alan çizgileri N'den çıkacaktır.
S'e doğru ne yapacaktır arkadaşlar? Gelecektir. Bu da bizim için burada kuraldı. Bunu adınız gibi ne yapmak zorundasınız? Bilmek zorundasınız. O zaman manyetik alan çizgileri N'den çıkıp S'e doğrudur. Ama bir noktanın manyetik alanını istersek noktayı N seçiyoruz. Ve gördüğünüz gibi aynı kutuplar birbirini itecektir. Zıt kutuplar birbirini çekecektir. Bu soruyu çözmenin taktiği şıkları denemektir. Şıkları denerseniz daha hızlı anlarız. K ile L'yi çıkartsak hemen iptal edelim. Geriye kim kaldı arkadaşlar? M ile gördüğünüz gibi N kaldı. Peki manyetik alan çizgileri nereden çıkacak? Bakın N'den çıkacak. Bu tarafa doğru gidecek. Yani O noktasındaki manyetik alan sola doğrudur. Peki aynı şekilde gördüğünüz gibi burada N'den çıkacak ve gördüğünüz gibi yukarı doğru gidecektir. Buradaki manyetik alan da yukarı doğrudur. Biliyorsunuz bileşke manyetik alan ikisinin arasında olmak zorundadır. Zaten pusulanın da gösterdiği yöne bakarsak ne yapıyor arkadaşlar? Bileşke manyetik alanı gösteriyor. Yani bileşke manyetik alan bu iki çizgi arasında bir yerdedir. O yüzden de şu anda baktığımız zaman bu ikisini çıkartmak konumuna etki etmez. Bu çıkartılmayanları biz bulacağız. Bunlar çıkabilir. Peki geldik şimdi K P. O zaman şurayı bir daha silelim. K P'yi yapalım şimdi. K ile P'yi şimdi deneyelim hızlı bir şekilde. Biliyorsunuz K ile kimi çıkartıyoruz? P'yi çıkartıyoruz. Geriye kim kaldı şimdi? L ve M. O zaman N'den çıkan manyetik alan çizgileri burada sola doğru olacaktır. M'den çıkan manyetik alan çizgileri yukarı doğru olacaktır. Yine bileşke burada olduğu için dengede kalabilir. O zaman demek ki arkadaşlar Bursa'da oldu. Hemen Ceyhan'ı deneyelim. Ceyhan'da gördüğünüz gibi ne demiş bize? L ile M çıksın. L ile M'yi çıkartalım. O zaman geriye kim kaldı? K ile N. K'dan çıkan manyetik alan çizgileri yukarı. N'den çıkan da sola doğru. Yine ne yaptı? Dengede kaldı. Gördüğünüz gibi bu şıkta oldu. Tabi cevabı ben gördüm. İsterseniz diğer şıkkı da deneyelim. Cevabı en sona bırakalım. Evet, cevabımız bu arada Denizli ama biz M ile P'yi de çıkartalım şimdi. M ile P de çıksın. Gördüğünüz gibi L'den çıkan manyetik alan çizgileri sola. Burada da gördüğünüz gibi yukarı doğru. Burada da dikkat edersek arkadaşlar manyetik alan çizgileri bizim için tabii ki N'den S'e şöyle duracaktır. Tabii biz kimi çıkarttık şu anda burada? L ile P'yi çıkarttık. Tabii acı yaptık. M ile P'yi çıkartırsak daha güzel olur. Onu bir sileyim. Heh. L ile evet M'yi çıkartıyoruz. K'dan çıkan manyetik alan çizgileri burada yukarı doğrudur. Burada da gördüğünüz gibi P'den böyle olacaktır. Yine dengede kalır. Bu da oldu. Ama şimdi L ile P'yi iptal edersek olmayacağını hemen beraberce görelim. Evet, L ile P olmazsa gördüğünüz gibi K'dan çıkan manyetik alan çizgileri yukarı doğrudur. Aynı şekilde M'den çıkan manyetik alan çizgileri yukarı doğrudur. Her ikisi de yukarı doğru olduğu için pusulamız nasıl durması lazım dersek pusulamız gördüğünüz gibi yukarıya doğru durması gerekirdi. O yüzden de cevabımız burada da D şıkkı olacaktır. Yani siz buradaki L ile P'yi çıkartırsanız pusula bu şekilde duramaz. Konum değiştirmek zorundadır ve ne tarafa doğru olacaktır? Yukarıya doğru olacaktır. Evet, hemen yanda gördüğünüz gibi yedinci sorumuz var. Okuyalım. K L M ışık ışınları bir düzlem aynaya şekildeki gibi gönderiliyor. Evet, bu ışınlardan hangileri aynadan yansıdıktan sonra P noktasından geçer diyor.
Bir yansıma sorusu düz aynada. Ne yapıyorduk arkadaşlar burada? Gelme açısı yansıma açısına eşitti. Biliyorsunuz düz aynanın en büyük özelliği buydu. Normali çizersek alfa ile gelmişse alfa ile gidecek. Eğer birim kareler verilmişse biz şöyle demiştik size, bunun simetriğini yapmanız lazım. Yani kaça kaç gelmişse o kadar gitmek zorunda. Bakıyoruz burada bire gördüğünüz gibi üç gelmiş. O zaman buradan yansırken de bire üç olacak. Gördüğünüz gibi simetri oldu. M ışını geçti. Hemen ne yapalım arkadaşlar? K'yı deneyelim. K gördüğünüz gibi bire iki. O zaman bire iki olarak devam ettirirsek gördüğünüz gibi P'den geçmedi. Hemen burada ne yapıyorum? Rengi değiştirerekten göstereceğim size. K'ya bakalım. bire bir gelmiş. Köşegen gidiyor. O zaman bire bir köşegen gidecektir. Köşegen gittiği zaman P'den geçecektir. O zaman gördüğünüz gibi P noktasından geçenler bizim için K ve M olacaktır. Evet, bu sorunun benzeri daha önceki yıllarda da çıkmıştı. Çözümlerimizi beğendiyseniz lütfen bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olun, bildirimleri açın ki biz de size çok rahat bir şekilde ulaşabilelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Fizik öğretmeniniz İsa Tanrısever. Sevgili öğrencilerimiz, son sorumuzla evet kapanışımızı yapalım. Bir ses sorusu. Bir öğrenci kalınlığı değişmeyen düzgün türdeş telden uzunlukları sırasıyla üç L, iki L, L olan K L M parçalarını keserek aşağıdaki müzik aletini oluşturmuştur. Öğrenci gerilme kuvvetleri eşit olan bu tellere eşit miktarda çekerek serbest bırakıyor. Buna göre bu durumla ilgili yargılardan hangisi yanlıştır? İsterseniz sesle ilgili üç tane bilmemiz gereken özellikler vardı. Yükseklik, şiddet, tını. Hemen tınıyı söyleyelim. Müzik aletlerini birbirinden ayırt etmek için kullanmış olduğumuz sesin rengi. Şiddet gürültüydü. Gürültü. Yükseklik demek frekans. Evet, biliyorsunuz ki arkadaşlar frekans ince ve kalın ses demektir. Gürültü de bizim için uygulanan kuvvet, kaynağa yakınlık, uzaklık ve genliğe bağlıydı. Nelere bağlı diye şöyle yazarsak genlik, kuvvet ve kaynağa yakınlık, uzaklık. Evet, bunları söyledikten sonra hemen sorumuza bakalım. Tellerin oluşturduğu seslerin şiddetleri eşittir. Az önce söylemiştik. Neye bağlıydı? Kuvvet. Ve ne diyor bize? Eşit kuvvet uygulanıyor. O zaman eşittir, doğru. Tellerin oluşturduğu seslerin yükseklikleri eşittir. Yükseklik demek frekanslı. Gördüğünüz gibi hepsinin boyu birbirinden farklıdır. O yüzden de incelik kalınlığı farklıdır. Hatta isterseniz belirtelim. En ince olan budur. En kalın olan da K'dır. Lütfen bunlara dikkat edelim. Peki hocam frekansta neye dikkat edeceğiz derseniz onu da size ipucunu söyleyeyim. Kitaplarda yok. Bana ait bir pratiktir. Bu İsa Hoca'ya ait pratik. Madde miktarı arkadaşlar. Eğer madde miktarını arttırırsanız bizim için biliyorsunuz titreştirmek zor olacaktır. Kalın ses. Demek ki arkadaşlar bizim için madde miktarı fazla.
Kalın ses. Peki madde miktarı az. Evet, madde miktarını titreştirmek kolay olacaktır. Madde miktarı az bizim için ince ses. O yüzden de bu direktmen B şıkkı bizim için yanlış olacaktır. Hemen diğer şıkları da inceleyelim. Tellerin oluşturduğu seslerin yayılma süratleri eşittir. Evet, sürat neye bağlıdır? Ortam. Aynı ortamda olduğumuz için arkadaşlar süratler eşittir. En kalın ses K'dan çıkar. Hemen tartışmıştık az önce, en kalın ses K'dan doğrudur. M telinin ses dalgalarının dalga boyu en küçüktür. Burada da biliyorsunuz meşhur formülümüz V eşittir lambda çarpı F'ti. Gördüğünüz gibi dalga boyu ile frekans ters orantılıdır. Evet, ne demiştik? M telinin bizim için ince olduğunu biliyoruz. İnce demek frekans fazla demektir bu arada. Şöyle yazabilirim. F M büyüktür F K. Lütfen bunu da unutmayalım. O zaman frekans fazlaysa gördüğünüz gibi dalga boyu daha az olacaktır. Çünkü ters orantı vardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkürler.